Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar, iyi hafta sonları, iyi pazarlar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Hafta sonu olmasına rağmen borsadan, ekonomiden haberler vermeye sizler için devam ediyoruz. Genel haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet, Sermaye Piyasası Kurulu dev rakamı onayladı. %2500 sermaye tavanı arttı. Rekor bedelsiz mi geliyor? Sermaye tavanının ne olduğunu biliyorsunuzdur. Borsa İstanbul'da şirketlerin bir tavanı olur ve o tavana kadar sermayelerini arttırabiliyorlar. Eğer o tavandan fazla arttırıyorlarsa da senede bir kere bunu yapmaya hakları var arkadaşlar. Evet, borsa yatırımcıları yüksek yüzdeli rakamlara alışkındır. Ancak bu defa açıklanan artış yüzdesi en eski borsacıları bile şaşırttı. Yeo Teknoloji Enerji sermaye tavanını tam 2500 oranında arttırıyor. Şirket Sermaye Piyasası Kurulu onayı aldı. Evet, Yeotek dev sermaye tavanı arttırım kararını açıkladı. Şirket mevcut 100 milyon lira olan sermaye tavanını tam %2500 arttırarak 2 milyar 500 milyon Türk lirasına çıkarıyor. Milyondan milyarlara bir yükseliş. Sermaye tavanı yatırım kararı genel kurulda alındı ve SPK başvurusu yapılmıştı. Bugün kuruldan onay haberi geldi. Evet, 12. ayın 11 yönetim kurulu kararı. 12. ayın 31 2028'de bunun sürenin geçerli olduğu zaman, yani 100 milyon liralık sermaye kayıtlı tavan 2 milyar 600 milyona çıkmış. Yani bu kadar artık sermayesini arttırabilir Yeotek. Bedelsiz verir, bedelli verir, artık onu bilemiyoruz. Arttırabilecek konuma gelmiş gözüküyor. Şirket son açıkladığı bilançoda karlılığını da fark edilir oranda arttırmıştı. Geçen yıl 9 aylıkta kar rakamı %236 oranda artmış ve 345 milyon 479 bin Türk lirası kar açıklandı. Bu büyük sermaye tavanı artırımının ardından şirkette büyük oranda bir bedelsiz beklentisi oluşabilir. Şirket en son 2022 yılında %300 oranında bedel sermaye artırımı yapmıştı. Evet, burada da bilançolar arkadaşlar. Biraz önce verilenler. Şirketimiz kayıtlı sermaye tavanının 100 milyondan 2 milyar 600 milyon TL'ye yükseltilmesi ve kayıtlı sermaye tavan süresinin 2028 yılı sonuna kadar uzatılması amacıyla şirket esas sözleşmesinin 6. maddesine ekteki şekilde tadil edilmesine yönelik olarak Sermaye Piyasası Kurulu'na 12. ayın 13 2023 tarihinde yapılmış olan başvurumuz diyor. Evet, bu başvuruyla onaylanmış gözüküyor arkadaşlar. Kayıtlı sermaye son geçerli tarihi 12. ayın 31 2028 olacakmış. Ve bu rakam tabii ki Karlılığını arttırmış bir şirket. Bedelsiz gelebilir mi yatırımcılar bekliyor. Ama sermaye tavanını arttırmak bir nevi artık bedelsiz ya da bedelli sermaye arttırımı için de zemin hazırlamak ve ön hazırlık yapmak anlamında gelebilir. Ama bu şirket burada kesinlikle ya bedelli ya da bedelsiz verecek diye bir şart yok arkadaşlar. Bunu da net olarak söyleyelim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.